Şaka bir yana bugün Güzide Ca' Foscari'mizi kampüs turu yaptırıyoruz. Yanımda Berkay, Derin ve Barış var, en yakın arkadaşlarım. iki bin yirmi beş tayfayız. Mezun oluyoruz. Evet arkadaşlar, Ca' Foscari'ye girişimiz bu şekilde. Burada dersliklerimiz var. Asıl ana giriş burası ama biz genelde tren istasyonundan dolaşıp giriyoruz. Burada şu anda sınav vesaire de olabilir. Dolayısıyla çok fazla ses çıkartmak istemiyorum. Ama tamamen ciddiyetsiz arkadaşlarla bu vlogu çekmek zorundayız maalesef. Boş sınıf varsa sınıfı da gösterelim size. altı A sınıfındayız. Profesörlerimiz burada. Gel üst kata çıkalım. Seninle ilk tanışmamızı anlatalım mı Berkay?
Tabii.
Hadi gel. Büyük olan sınıflarımız, küçük olan normal dersliklerimiz de var. Şuradan tahtayı da gösterelim size. Bu şekilde dersleri oturup dinliyoruz.
Üçüncü sınıf öğrencisiyim. Business Administration okuyorum ve bu sene umarım mezun olacağız.
Beraber mezun oluyoruz Kasım'da.
Ve evet, üç yıllık bir serüven sona eriyor.
Arkadaşlar ben her zaman inek ve iyi bir öğrenci değildim. Ee, <laughs> Principles of Management diye bir dersimiz vardı. Bizim ilk sene ilk dönem aldığımız bir ders. Zaten kitap vardı, slaytlar vardı vesaire. Dersi dinlemek çok gerekmiyordu. Ben de henüz adapte olamamıştım buraya çok. iPad'imden P U B G oynuyordum. Sonra ben iPad'imle P U B G'yi oynarken
Ben de arkadan Kristal'i gördüm. Tam burada oturuyordum, Kristal de buradaydı.
biz Berkay'la tanışmıyoruz bu arada. Sonra en yakın arkadaşım oldu bu şekilde. Ben P U B G oynuyorum.
P U B G oynadığını gördükten sonra <laughs> yanına geldim. Ne oynuyorsun falan.
Geldi derste.
Sonra beraber iPad'imde.
Oturdu buraya. Ben P U B G oynuyordum. Berkay böyle geldi. Ne yapıyorsun dedi. İyi dedim, P U B G.
Öyle tanıştık.
Öyle tanıştık.
Sonrasında bayağı yakın arkadaş olduk. P U B G bizi birleştirdi.
Umarım ki üniversite hayatınızda bir Berkay Bay'ınız olur. Ama Berkay Bay benim en yakın arkadaşım. Siz kendinize başka Berkaylar bulun. Evet. Büyük dersliklerimiz bu şekilde. Burada Barış ve Derin'i görebilirsiniz.
Merhaba, ben Derin.
Merhaba, ben Barış. Umarım okulu bitiriyoruz bu sene. Ve bizi görmezsiniz geldiğinizde.
Evet, yazın mezun oluyoruz. Ee, sohbet ediyorduk siz gelene kadar.
Ya kimsiniz?
Video birisi.
Üçüncü yılımız.
Sınıf arkadaşıyız hepimiz bu arada.
Evet, evet.
Evet, birazımızın okulu uzuyor, bazılarımızın uzamıyor.
Ee, aynen. Aynen.
Evet.
Aynen öyle.
Bölüm hakkında konuşalım.
Profesörler de
Çok, çok iyiler, çok iyi insanlar.
Tamam, tamam.
Gerçekten kalifiye profesörlerimiz var.
tabii ki elinde de
Aynen. Wish
Elimde vişne suyu var.
Kesinlikle Campari değil.
Belirttim zaten.
<laughs> Derincim, Venedik'te business okumak hakkında ne yorum yapardın?
Valla üniversite olarak international öğrencilere çok yardım eden bir üniversite. Ee, ve buraya gelmeden önce bana göre biraz matematik çalışmanız gerekiyor.
Kesinlikle.
Kesinlikle. Matematik hakkında konuşmak isteriz. Ben euro bayıldım özel derse ama gerek yok artık. Bence A I ile çalışabilirsin.
Tabii.
Derin dalga geçiyor. Derin de riskten ders aldı bu arada. Ben tek girişle geçtim.
Ayıp, ayıp, ayıp bu arada.
<laughs> Matematik çalışarak gelin.
Evet.
Çünkü Tolkien'de falan türev, integral, limit falan yok. O yüzden o rahatlıkla buraya geldiğinde onuncu sınıfa kadar kapsıyor matematik.
Evet.
Ama bu sebeple buraya geldiğinizde bir afallayabilirsiniz. Limitten başlıyorlar konuları ama yine de zor. Bir de hocalarınız İtalyansa ya da başka bir ülkedense yani.
Aksanları arada kötü olabilir.
Hadi gidelim, devam. Devam ediyoruz.
Hadi.
Ama genel olarak kampüsümüz güzel, ortamımız güzel. Bolca Türk var Ca' Foscari'de bu arada.
Ne zaman gelirseniz muhtemelen olacaktır. Ama genel olarak kampüs bu şekilde. Böyle ortak alanlar da var arkamda gördüğünüz gibi, insanları çok <laughs> rahatsız etmeden çekmeye çalışıyoruz. Ama genel olarak güzel yani, ortak alanlarımız var. İçeride her zaman kahve alabileceğimiz otomatlarımız var. Şuraya yeni bir tane Mensa diye burs alıyorsanız yemek yiyebileceğiniz bedavaya yemek alabileceğiniz bir kafe açtılar ayrıca. Onun dışında Grey diye bir kafemiz var burada. Okulun havalı çocukları. <laughs> Kampüsün diğer giriş tarafına doğru gidiyoruz. Bursa başvurun. Hem bedava okuyun, hem paranızı alın, hem de gelip bedava günlük yemek yiyebiliyorsunuz öğlen ya da akşam. Burada tabii rahatsız etmeyelim, birisi ders çalışıyor şu an. Böyle oturup ders çalışabileceğimiz alanlarımız var. Bazen hocalarla office hour yapmak istediğiniz zaman ofislerine gidip soru sorabiliyorsunuz vesaire. Şurada C iki departmanı var mesela, bazı hocalarımızın odaları orada. Benim tez profesörümün odası oradaydı mesela. Genel olarak kampüsümüz, dersliklerimiz oralarda. Burası biraz daha sağ tarafta keyifli alanımız var, Grey. Zaten deniz tarafındayız. Şimdi size bir kütüphane tarafını gösterelim. Kütüphanenin içine giremeyeceğiz çünkü normalde register yapmamız gerekiyor orada. Ama bazen insanlar burada evden yemek getiriyor. Yemeklerini şu bahçede yiyorlar. Öyle keyifli zaman geçirebileceğiniz, dinlenebileceğiniz bir alan. Bence güzel çekim oluyor bu arada.
Evet, kesinlikle.
Nasıl buldunuz? İlk defa dışarıda video çekiyoruz. Karşıda gördüğünüz yer bizim kütüphanemiz. Ama maalesef dediğim gibi register yapmadığımız için size kütüphanenin içini gösteremeyeceğiz. Çok da bir şey yok zaten yani oturma yerleri var. Güzel, büyük ders çalışabileceğiniz alanlar. Buradan çıkıp şimdi derslerden, sınavlardan önce kahve içtiğimiz güzel kafemizi göstereceğiz. Bu arada o kafe özel bir kafe. Kampüsün asıl kafesi değil. Dolayısıyla şey ya, özel, normal dış kafeler gibi biraz daha pahalı normal okul şeylerine göre ama kahve alıp otomattan içebiliyorsunuz her türlü. Öğle yemeklerinde falan kafeteryada çok sıra oluyor. Bir euroya kahvemizi alıp gayet dersimize falan giderken, derse giderken vişne suyu götürmüyoruz, kahve götürüyoruz.
Profesörlerimiz yoksa biraz ayıp olur yani.
Evet yani yoksa onları da almamız gerekir ayıp olmasın diye. Siz geldiğinizde muhtemelen bu yakışıklıları görmeyeceksiniz.
<laughs> Mezun oluyor muyuz Barış? İnşallah.
Kampüsümüzün en güzel yeri Perşembe günü partilerimizin yapıldığı. Deniz kenarında böyle bir kafe, arkada da böyle oturma alanımız var. Aa, bizim kampüsün adı değişti.
Evet.
Venice School of Management olduk. San Giobbe.
Uluslararası alanda daha çok iyi gözükmek adına.
Evet, London School of Economics gibi bir şey yaptılar. <laughs> Bence güzel bu arada. Ben seviyorum.
Ya uluslararası anlamda evet, daha bir çekici ismi oldu.
Evet. Yani Venice School of Management.
School of Management.
Havalı oldu.
Önceden departman mı yazıyordu orada?
Campus Economico diye geçiyordu.
Evet.
Ha.
Şuradaki San Giobbe Campus Economico diye. <laughs> Berkay, buraya gelmek isteyen arkadaşlarına tavsiye verirsin.
Ee, özellikle business okumak istiyorsanız size vereceğim tek tavsiye derslerinizi...
Türklerle arkadaş olmayın.
Bu arada bütün ekip Türküz.
Bi- Biz bir dördümüz zaten sağ kaldık.
Ama ben evet yani
Aynen. Geri kalanların hepsi ya okulu bıraktı ya da ne oldu?
<laughs>
<laughs> Yani buraya gelecek öğrencilere derslerine iyi çalışmalarını tavsiye ederdim.
evet.
Özellikle matematik ve mikroekonomi derslerini. Çünkü bu dersler ikinci ve üçüncü sınıftaki alacağınız dersleri de blokluyor.
Evet.
Sen çalıştın mı?
<laughs> Şöyle, ilk önceliğiniz matematiği geçmek olsun.
Çalışın.
Ondan sonra hepsi zaten geliyor. Bazı dersler çünkü kısıtlıyor. Diğer bazı sınavları alamıyorsun vesaire.
Kesinlikle. on sekiz yaşında buraya geldiğinizde hayatınızda çok şey değişiyor. Çok fazla şey de tecrübe ediyorsunuz.
Çok değiştik ama üç senede.
Kesinlikle. üç senede insan çok değişiyor yani.
Veda vlogu çekiyoruz.
İyi vloglar, iyi vloglar.
<laughs> Teşekkür ederiz. İlk buraya ayak basan çocuklar ve şu an buradan ayrılan çocukların aradaki fark ne şimdi?
Şimdi yurt dışında okumaya başladığınız zaman sadece hani akademik anlamda bir akademik weapon olmuyorsunuz diyeyim. Tek yaşamak size de çok fazla tecrübe de veriyor. Hani kendi işlerinizi bir süre sonra halletmek zorunda kalıyorsunuz. Arkadan bana gülme. Bana gülüyor.
<laughs>
Çok paha biçilemez bir tecrübe diyebilirim.
Buraya hiç gelmeseydik ne olurduk, kim olurduk hiç fikrimiz yok.
Bunun yerine Türkiye'de kalsaydık muhtemelen ortalama bir okulda, ortalama bir işte. Ya tabii nasıl çalıştığınıza da bağlı, nasıl üniversiteye gittiğinize de bağlı. Hani ben zamanında buranın...
Boğaziçi Koç değilse çok bir anlamı yok ama Türkiye'nin artık ya.
Tabii tabii yani kararınızı iyi verin. Verdiğiniz emeğin karşılığında aldığınız şey burada daha fazla yani.
Evet.
Ondan dolayı biz burayı tercih ettik.
Evet. Ki mesela kabul almak için de çok daha az emek vermeniz gerekiyor. Yani düşünsenize T O L K'de matematikte onuncu sınıf matematiği.
Tabii.
Çünkü İtalyanların müfredatı lise sonuna kadar bizim Türkiye'de onuncu sınıfta gördüğümüz şeyler. Yani A Y T'deki matematik yok burada.
Ya buranın tek sıkıntısı şunu söyleyebilirim. Tamam, buraya girmek Türkiye'ye göre daha kolay. Türkiye'ye bir üniversiteye girmekten daha kolay. Fakat bu okulu bitirmesi Türkiye'de bir üniversite bitirmekten daha zor. Yani
Diyoruz da tam üç yılda bitiriyoruz. Yani öğrenciliğe adapte olursanız, ki biz ilk sene olmadık.
kesinlikle.
İlk sene ilk geldiğinizde eğlenelim, gezelim. İyi ki de yapmışız bu arada.
Tabii. Her şeyimiz zaman.
Dolayısıyla iki ve üçüncü sınıfta biraz kastıktan sonra tam zamanında üçüncü senemizde mezun oluyoruz.
Aynen öyle. Üçüncü senede bitmese bile dört senede de bitirebilirsiniz. Çok hayatınızın sonu olmuyor.
Evet, çok kişi uzatıyor bu arada.
Aynen. Yani
Ama yani üç yılda bitiyor bu arada. Bi- bitmiyor diyenler de kendileriyle alakalı bir şey. Bu tamamen size bağlı.
aynen öyle. Ee, sizleri burada görmekten mutluluk duyuyoruz. Onu da bilmiyorum.
Göremeyiz, biz burada olmayacağız.
Yani Eylül'de evet.
Haberlerinizi almaktan çok mutlu olurum. Burada bu arada ekonomi de okuyabilirsiniz, business de okuyabilirsiniz, felsefe de var ya, sadece management yok.
Evet sadece fakat bu kampüste olmaz. Eğer işte Humanities ya da ne bileyim KISE okursanız
Ya evet, dil vesaire okursanız mesela farklı kampüsler var. Burası ekonomi kampüsü. Bence en güzel kampüs bu arada. San Giobbe'yi, Venice School of Management'ı seviyoruz. Gerçekten. Ve ben bu arada mezun olduğumuz için üzgün değilim ama burada aynı şekilde aynı ekiple zaman geçiremeyeceğimiz için biraz üzgünüm bu arada.
kesinlikle tavsiye ederiz. Tabii yani çok fazla anı biriktirdik beraber fakat hani hep hepimizin buraya gelme amacı diplomamızı alıp sonrasında artık işimize, kariyerimize, hayatımıza başlamamız yani ondan sevinç var bende daha çok diyebilirim.
Doğal olarak. Dağılıyoruz, master yapacağız.
Hani bitti artık, sınavları hallettik, mezun oluyoruz.
Evet.
Artık vakti de geldi.
Bitti be. Bitti, harbi bitti.
Bitirdik. Okulu bitirdik.
beş senede bitirdik bu okulu.
Beş mi?
<laughs> Ay üç, ne beşi?
Yani bir üç senede bitirdik.
Bitti bu okul. Sonunda. <laughs>
<laughs> Çok mutluyuz. Master'da devam ediyoruz.
Berkay da iş hayatını istiyordu artık. Umarım.
İş hayatına başlayacağız ya Kasım'dan sonra hem çalışırken şey hem okurken çalı aynen ona başlayacağız bakalım.
Çalışıp okumaya. Ya okul okul bitiyor bir şekilde yani.
Vakti geldi artık ki burada da iyi fırsatlar da var. Hani İtalya'nın ekonomisi ne kadar Avrupa'ya göre pek iyi olmasa da yine de burada fırsatlar var.
Türkiye'den geldim yani.
Kalma. Aynen aynen.
<laughs> Türkiye'den geldik buraya. Ülkemizi de çok severiz. Ekonomisi çok iyi vesaire.
İlla ki bir şey yapacağız aslında ülkeyle de.
Evet yani evet döneceğiz bir gün.
İtalya'da da kalmıyor.
Fakat hani amacımız şu an burada kendimize değer katmak. Elimde de bunu alın şunu ya.
Okul bittiği için kutlama bu aslında yani.
<laughs> Okul evet sonunda bitti Barış. Sonunda bitirdik. Hakkında?
Güzel günler geçireceğinizden eminiz. Aynı bizim gibi.
Barış master yapmayı düşünmüyor bu arada.
Çünkü okulun eğitimi gerçekten çok iyi ve yeterli.
Aslında evet. Çok çok versatile bir bölüm.
Kapsamlı bir bölüm.
Her türlü istediğiniz işi yaparsınız yani.
Açık, her şeye açık. Her şeye açık.
Ekonomiyi okusam belki daha az galiba ama.
Ekon evet, business çok böyle açık olduğu için daha fazla şey yapma
Business biraz daha, business biraz daha geniş. Her şey daha rahat.
Bir sürü ders aldık.
ihtimaliniz mümkün, evet.
Onun için umarım iş bulunur, okul biter.
Hepsi olacak.
Başka da bir şey yok. Zaten okula girmek için Kristal burada yardımcı olacak eminim.
Evet. Kesin.
Fazla
Hepinize bol şans diliyoruz. Özellikle vize ve okul başvurularınızla. Bunları hallettikten sonra geriye bir şey kalmıyor diyemeyeceğim.
pek de bir şey kalmıyor aslında.
Çünkü asıl her şey buraya geldiğinizde başlayacak.
Ama güzel bir yol başlıyor.
Güzel, zor ama güzel. Ve sonunda kesinlikle değiyor. Kesinlikle. Ve bunu izleyen anne babalar varsa eğer aklınızdan şey geçebilir. Hani hepimizin ailesinin aklından bunlar geçti. İşte çocuğumu oraya yollayacağım. Tek başına işte ne yapacak, ne edecek. Yani bunları yaşadıktan sonra aslında tam bir çocuk on sekiz yaşına ne kadar yetişkin olarak sayılsa da devlete.
Asıl her şey burada başlıyor.
Asıl her şey burada kendi
on sekize aa tamam ben gencim artık yaparım desem bile burada oluyor her şey. Tek başına yaşamaya başlayınca alışıyorsun.
aynen tek başınasınız çünkü ve her şeyi burada tecrübe ettikten sonra hayata daha çok atılmış oluyorsunuz.
Birey olduk diyebilir miyiz?
Ya okul bitti <laughs> demek zorundayız.
Deriz, deriz diyelim yani.
<laughs>
Geldiğimizde ufak bebeklerdik. O zaman öyle olduğumuzu düşünmüyorduk ama
Ben yirmi yaşındaydım.
Kimse düşünmüyor ki yani şu anda beş sene sonra şu anımıza baktığımız zaman da çocuktuk diyeceğiz.
zaten onu söylemezsek ilerleyemiyoruz demektir. Bunu söyleyebiliyor olmamız lazım.
Aynen öyle, kesinlikle. Aynen öyle. Bu arkadaş erken bitirdi okulunu, o bizim tayfadan değil.
Derin iki buçuk senede bitirdi o.
üç senede bitirdi.
Bir buçuk sene demeyelim.
Tavsiye, bir tavsiye ver.
Zamanında çalışırsanız yapabilirsiniz bence.
Kesinlikle.
Hayat yeni başlıyor.
<laughs> Ayıp ayıp videodayız. Anne babalar izleyecek.
Her şey bir yana, her ne kadar derin, her şey çok sulandıysa da gerçekten bu ekip bugüne kadar sahip olduğum en iyi arkadaşlardan oluşuyor bu arada. Duygusallaşıyorum.
Bitiyor ya.
Ama umarım hepinizin birer Barış'ı, Derin'i ve Berkay'ı olur. Gerçekten üniversiteye geldiğinizde lifelong arkadaşlıklar edineceğinize hiç şüphemiz yok. Evet, başta çok kalabalık gruplarla arkadaş olacaksınız. Birileri düşecek.
Sonra bitiyor zaten.
Ayrılacak. Ondan sonra kemik tayfa kalacak ve mutluyuz bu açıdan. Genel olarak Ca' Foscari'yi tavsiye ediyoruz o zaman.
Kesinlikle.
Venedik ayrı bir dünya. Yani diğer şehirlere göre ayrı bir dünya. Ada zaten müthiş bir yer.
Çok güzel, çok keyifli deniz kenarı.
Gece hayatı.
Gece hayatı yok. Gece hayatı
Gece hayatı olmasın.
Event yok.
Okumaya geliyorsun.
Event.
Okumaya geliyorsun buraya yani.
konuş.
Bizim Türklerin de en büyük hatalarından biri bu oluyor zaten.
Evet bu arada.
İpin ucunu kaçırdığınız zaman sonrası tutulmuyor makyaj.
Evet. Şöyle eğlenirim, şöyle sapıtırım diyorsanız mezun olamazsınız. Başarılı öğrenci olamazsınız. Tabii ki de demiyoruz ki eğlenmeyin. Biz eğlenmiyor muyuz? Tabii ki eğleniyoruz. Çok hem de. Ama e, biraz daha optimal hayatı önceliklendirmek gerekiyor. Dersin balans diyelim.
Balans diyelim.
Aynen öyle. Dersinizi yapın, eğlenmeye çıkın. Biz şimdi Barış'la sınavdan çıktık. Öyle görüşüyoruz mesela. O zaman kendinize iyi bakın. Umuyoruz ki sizi İtalya'da, Ca' Foscari'de mi artık nerede bilmiyorum. Umarım ki İtalya'dan kabul aldığınız ve İtalya'ya geldiğiniz haberleriyle videonun altına yorum atarsınız. Haber verirsiniz.
Geleceğiniz zaman Kristal size yardımda bulunur danışmanlık açısından.
Aynen. Çünkü size abla bir arkadaş.
<laughs> O zaman kendinize iyi bakın. Ca' Foscari'den dört Türk genç olarak hoşça kalın. Kapatalım.
beş yaşında mısın ya?
Yap.
Evet.
Bana ellerini ver.
Yani. <laughs>
Hayat.
Seni sevdim güzel.
Hadi hadi.